Anketler de tıpkı sosyal medya mecraları gibi algı operasyonlarının aracı olarak kullanılabiliyor. Ve bunların içerisinde biz doğru teknikle ve doğru şekilde yapılmış anketlerin eğilimleri belirlemede önemli ipuçları verdiğini biliyoruz. Siyasi hayatımız boyunca da bu yöntemi hep kullandık. Buna karşılık medyada dolaşıma sokulan rakamların, tabloların anketle ilgisi olmadığını herkes çok iyi bilsin. Yani bunu şu anda hem bir parti genel başkanı olarak, bir siyasetçi olarak konuşmuyorum. Vaka bu. Şayet iş bu tür masa başı anketlere kalsa 21 yılda yapılan 15 seçimin hepsini de CHP kazanırdı. Ama sandıkta kazanan hep biz olduk. İşin hakkıyla yapan anket şirketlerinin çalışmalarını ise yakından takip ediyoruz. Bize gelen raporlara göre hem Cumhurbaşkanlığında hem Cumhur İttifakı olarak mecliste açık ara öndeyiz. Tabii bu durum bizi rehavete sürüklemiyor. Tam tersi farkı açmak için daha çok çalışıyoruz. Şimdi Batı medyası ne yaptı? İşi gücü bıraktı. Kendi seçimleriyle ilgilenmedikleri kadar maşallah bizim seçimlerle ilgilenmeye başladılar. Ne kadar da seviyorlar bizi. İş öyle çığırından çıktı ki basın etik ilkeleri namına ne varsa hepsi ayaklar altına alındı. Millete parmak sallamak, milli iradeyi tehdit etmek dahil her türlü kepazeliği sergiliyorlar. Türk siyaseti daha önce belki de hiç tecrübe etmediği çirkinliklerle, insanın yüzünü kızartan çirkefliklerle buna şahit oluyor. Terör örgütü elebaşları her gün yaptıkları açıklamalarla bize ve ittifakımıza saldırırken birileri için alenen oy istiyorlar. FETÖ'cüler, Bay Bay Kemal ve ortaklarının reklam ajansına döndü bunlar. Ülkemiz siyasetine bulaştırdıkları tüm pisliklerin kapağını tekrar açtılar. Haysiyet cellatlığından kaset kumpaslarına ne kadar insanlık dışı, ahlak dışı, İslam dışı yöntem varsa hepsini devreye aldılar. İnsanların canına kastetmek dahil her yola başvuruyorlar. Toplumun sinir uçlarıyla oynamak dahil tüm tuşlara basıyorlar. Millete güya demokrasi ve barış dersi veriyorlar. Ama daha düne kadar yere göğe sığdıramadıkları adaylarına 3 gün masayı terk etti diye ittifak ortaklarına her türlü hakareti edebiliyorlar. Öyle gözleri dönmüş durumdaki bırakın kendilerine itiraz edilmesini, farklı bir ses duymak bile istemiyorlar. Ortaklarından siyasetçisine, gazetecisinden sporcusuna, bürokratından sokaktaki vatandaşına, önlerine çıkan herkese baskı kuruyorlar. Tehdit ediyorlar, şantaj yapıyorlar. Sorsan bunlardan demokrati, bunlardan özgürlükçüsü yok. Sorsan baharı getirecekler. Barışı getirecekler. Milleti kucaklaştıracaklar. Sorsan kimsenin işine, aşına, inancına, hayat tarzına karışmayacaklar. Ya bu ülkede evlatlarımız dahil kızlarımızın üniversite kapılarında başörtülerinden dolayı çektiği çileleri Bay Bay Kemal bize mi anlatacaksın? Ya sen bile zaten bunlardan bir tanesisin. Anayasa Mahkemesi'ne varıncaya kadar sizler neler yapmadınız ki ya? Sorsan mütedeyyininden sekülerine kadar herkesin teminatı olacaktır. Ama uygulamada, pratikte bambaşka bir manzara var. Ya ben kızımı, düşünün, İmam Hatip'te okuyan kızımı İstanbul'dan alıp başka bir şehre göndermek zorunda kaldım. Niye? Sadece başörtüsünden dolayı. Bunları yaşadık biz. Bu çileleri çektik. Siz kimi aldatıyorsunuz ya? Üniversite kapısında, malum odalarda başörtüsünü çıkartıp içeriye aldıklarınız senin başkan yardımcın değil miydi ya? Sen kimi aldatıyorsun? Bunları hep yaşattınız. Lafa gelince dürüstlük. Gerçekte yalanın ve iftiranın dibi var. Lafa gelince ahlak dersi vermek. Gerçekte insanları linç etmek var. Sözde ileri demokrasi var. Özde ise faşizmin en ilkel hali var. İkna odalarını unutmuyoruz Bay Bay Kemal. Seçim döneminde söz ile öz arasındaki büyük farkı hepimiz gördük. CHP zihniyetinin milletimize nasıl karanlık bir gelecek vaat ettiğine hep beraber şahit olduk. Bunların yönettiği Türkiye'nin fragmanını geçtiğimiz 2 ay içinde 85 milyon olarak hep birlikte izledik. Bahar, barış, adalet kavramları arkasına saklanan dikta heveslerini bizzat kendi gözlerimizle gördük.
Sadece biz değil, hangi siyasi partiye gönül verirse versin 85 milyonun tamamı bu rezillikleri gördü, takip etti. Dünya görüşü farklı olsa da ülkesini ve milletini seven hiçbir vatandaşımın yaşananları tasvip etmediğini çok iyi biliyorum. Siz gençlerimizin de maskelerin gerisindeki karanlık yüzleri, asıl niyetleri deşifre ettiğine inanıyorum. Sizlerden 14 Mayıs'ta hem kendi geleceğinize hem de ülkenizin geleceğine sahip çıkmanızı istiyorum. Sizlerden özellikle sandıklara sahip çıkmanızı istirham ediyorum. Sevgili gençler, ne 40 yıllık siyasi hayatımızda ne de 21 yıllık iktidarlarımız döneminde biz asla bunlar gibi davranmadık. Kimsenin hayat tarzına, yaşam biçimine müdahale etmedik. Ne kadar aykırı olursa olsun hiçbir düşünceyi yasaklamadık. İtibar suikastleriyle rakiplerimizi tasfiye etme yoluna gitmedik. İktidara giden yolu terör örgütleriyle gizli işbirliklerinde aramadık. Kandil'den gelen talimata göre hareket edenlerle beraber olmadık. Biz Rabbimizin emri neyse ona uyduk, milletimizle beraber bu yolda yürüdük. Milletimize karşı hep dürüst olduk, şeffaf olduk, harbi ve hasbi olduk. Toplumun tüm kesimlerinin hak ve özgürlük alanlarını genişlettik.